Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, evvela cumanız hayır olsun. İkinci cumamız Gölet Baraj Gölü'nün etrafında yapmaya başladığımız Türkiye'nin en büyük millet bahçesi projemiz kapsamında bu iki vadiye, sağlı sollu iki vadiye toplamda 1 milyon fidan hedefiyle yola çıktık. Biz o hedefi muhtemelen geçeceğiz ama asgari 1 milyon diyelim. Bu yılın sonuna kadar da Allah nasip ederse bu 1 milyonun 400 binini, belki de 500 binini, yani gidişat onu da sağlayabilir. Dikmeye amaçlıyoruz. Her cuma bir programla, bir kurumla, bir STK ile işbirliği halinde devam ediyoruz. Geçen hafta bir program yapmıştık Cuma günü. Bu ikinci haftamız. Her hafta 50 bin, 50 binde devam ediyoruz. Bu ikinci haftamız olan bu 50 binde de bugün İl Özel İdaremiz ve Öğretmenler Günü dolayısıyla, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Milli Eğitim Teşkilatımızla beraber fidanlarımızı toprakla buluşturacağız. Fidanlarımız derken de sadece mavi servi dikmiyoruz ya da çam dikmiyoruz. 14 çeşit fidanı toprakla buluşturacağız. Bunun yaklaşık %70'i ibreli, %30'u da yapraklı türlerden müteşekkil 14 tür fidanı toprakla buluşturuyoruz.